Şimdi ipek böcekçiliği daha önce hiç e, bildiğimiz ya da tanıdığımız bir ipek böcekçiliği değildi. Evet, ismini duymuştuk fakat e, bu yılın başında Tarım İl Müdürümüz Necattin Bey'in hani tavsiyesi üzerine, görüşmeler üzerine hani bu ipek böcekçiliği yapalım, Muş'ta acaba olur mu olmaz mı düşüncesi vardı. Biz de yapalım, eğer Muş'ta olabiliyorsa hani deneme amaçlı bu işi denedik. Bu işe gönüllü olarak girdim. Bir kar amacı gütmedim. Hani herhangi bir işte bu sene bir kar edeyim ya da e, bir gelir elde edeyim amacım yoktu. Sadece Muş'ta yapılabilirliğini göstermek için bu işe girdik. Testimizi kurduk. Yaklaşık bir aydır şu an işte bu işle uğraşıyoruz. Ee, basit bir iştir. Öyle vatandaşımız bilmediği için hani belki bir zor bir iş gelebilir. Hayır, basit bir iştir. Sadece tek yiyeceği yapraktır. İpe şey e, düt yaprağıdır. Düt yaprağını getirip vermekle bitiyor bu iş. Bir elli günlük bir bakım süreci vardır. İşte vatandaşlar bunu bilmediği için, hani ipek böcekle e, bir böcekçiliği bilmediği için şöyle bir sıkıntı vardır. Hani böcekle mi uğraşacaksınız falan filan gibisinden bu tür şeylerle karşılaşıyoruz. Bu tür zorluklarla karşılaşıyoruz. Çünkü vatandaş bunu tanımıyor. Temel amacımız bunu Muş'ta, Muş ilimizde alternatif bir gelir kaynağı olarak tanıtmaktır. İlgilenmesi yani yaprağım bitti.